Sizlerle bugün Gümüldür'deyiz. Aslında biz bugün için bir otel kiralamıştık. Ama oteli bıraktık. Güzel yataklarımızı ve klimayı bırakıp buraya geldik. Ve buraya gelmenin amacını şimdi sizlere bir müşteriden alacağız röportajımızı. Evet Ali Bey, neden oteli değil de burayı tercih ettiniz diyorum.
Özgürlük içimize işlemiş. Bu kadar.
Evet, romanların özgürlüğü. Evet, şimdi Emel Hanım sizden biraz şeyler almak istiyorum. Neden klima varken neden buraya geldiniz bu güneşin altına?
Doğa serinleme.
Doğal serinleme diyoruz ve kırmızı yakıyor. Evet, otelimizin sahibi Cengiz Bey burada. <laughs> Ve burada da yatak odası burası arkadaşlar. Buraya uykusu gelenler geliyor ve burada uzanıyorlar şöyle ağaçların altında. Neden burayı tercih ediyorlar ben de anlamıyorum gerçekten. Burası da kafeteryası. <laughs> Buraya geliyorlar. Biraz kahve çay içip gidiyorlar.
Güzel kokuyor. Ne portakal olacak o biliyor musun? Dolu.
Burada halı sahamız var. Buraya geliyorlar.
En başı dolu olacak o yuvarlak portakal.
Biraz maç oynuyorlar müşterilerimiz. Cengiz Bey buradan herhangi bir ücret almıyor. <laughs> Hepinizi bekleriz. Hoşçakalın.
Bay bay.